Kaç yıldır vardı bıyıklar?
Çıktığından beri var işte. Yirmi sene filan.
Evet. Kusura bakmazsın değil mi? Kesmeye mecburuz ya.
Ne kusuru birader? Kes gitsin.
Vallahi çocuklara içim acıdı ya. Hayret bir şey ya.
Tamam aşkım, üzülme lütfen.
Hayır şimdi bu hengamenin arasına girip bizim işte ne oldu diyemeyiz yani. Ayıp bir şey ya.
Tamam ama sakin ol lütfen.
Ya Lizim, vallahi benim aklım fena takıldı. Şu çocuklara bir sorup gel. Tamam beklesin.
Abi herifi görecektiniz. Yüzü hiç gülmüyor. Aha böyle hı, put gibi duruyor.
Adı neymiş?
Arif.
Ya abicim başka koğuş mu yoktu? Hem ben uyumam o adamla aynı koğuşta.
Ben de uyumam valla. Ben bir de adamın yirmi yıllık bıyıklarını kestim. Katil bu. Sağ solu belli mi olur? Sonra uğraş dur bağırsakları içeri toplamakla.
Sanırım senin bağırsak sorunun var Kadir abi.
Ya can tatlı tosunum, ne yapayım?
Bana bakın arkadaşlar. Hepimiz bir arada durursak bize hiçbir şey yapamaz bu adam.
Ne yani? Hepimiz aynı yatakta mı yatacağız?
Tosun haklı abicim. Birlik olduğumuzu gösterip korktuğumuzu belli etmeyelim.
Eyvallah doğru söylüyor. İç yüz veremem. Katilse katil bana de. Herkes gibi yapacak askerliği de. Askerlik bu. Marangozu var, çalgıcısı var, katili var. Öyle ayrıcalık yok.
Yüz vermeyelim harbiden ya. Tamam yaşı büyük ama o kadar.
Doğru söylüyorsunuz. Taviz vermek yok.
Dik durun oğlum her zamanki gibi. Farklı davranmaya gerek yok.
Delikanlılar.
Emret abi.
Bir emrin mi vardı abi?
Yorulmuşsundur sen abi, çay kahve ne emredersin?
Bir çay içelim bari.
Lafım olur güzel abim. Ben şimdi aynalı bir çay yaparım katil abime. <laughs> Arif, Arif abime. <laughs> Beni sevdi, beni sevdi. Sonunda katil demeseydim daha çok sevecekti ama neyse.
Son bir siparişim olacak Liz yenge.
Hamza yardım et. Bu Cemal benim Türkçeyi bozuyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Allah'ın lazı. Sen Nizamiye çavuş değil misin oğlum? Hadi canım hadi. Kış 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 kış.
Ula birkaç siparişim olacak Amerika'dan. Onlar deyip gideceğim.
Ne siparişi lan? Sonra dersin diyeceğini. Ben zaten kaç gündür nişanlımı görmüyorum. Hadi canım hadi. Hadi hadi.
E ben de göremiyorum nişanlıma bir şey diyemiyorum. Allah Allah.
Daş yok mu lan daş? Affedersin. Neyse. So Ha Lizim, nasıl gidiyor işlemler falan?
Çok yavaş. Sizin memurlar çok ağır çalışıyor. İmzalamadığı iki tane kağıt.
He Liz yenge bir de şey soracağım. Kompüter lap lap istiyorum.
Lan Laz! Kompüter lap lap ne lan?
Ula İngilizcesini diyorum daha. Lap lap kompüter. Anlamıyor musunuz?
Vallahi benim tansiyonum düş, gözüm kararıyor Liz. Ha Cemal, canım, o şimdi laptop kompüter olmasın. I know English, you know.
He, lap lap kompüter olsun.
Na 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 na. Cemal'im, sen orada şöyle bir güzel dur. Ben senin kafanı bir güzel yarayım. Böyle lap lap kan aksın. Tamam mı canım? Gel.
Ula vicdansız arıza. Sen Liz yengeye dua et. Ben sonra sana sorarım.
Hadi orada. Ah be Lizim. Vallahi çok özleyeceğim bu kerataları be.
Selam. Karargah destek bölüğü. Babanız döndü.
Oo, hoş geldin Oynak Paşam.
Ne haber lan? Kantin paşası. Sana neler getirdim neler bir bilsen.
Ne getirdin lan, hani nerede?
Hepsi burada. Allah'ım o neydi öyle ya? Ne İsveçliler, ne İngilizleri gördü bu gözler biliyor musun sen? Ulan bir de soğuk memleket diyorlar oralara ha. Yanıyor! <laughs> En ince detayına kadar anlatacağım sana. Allah'ım bir hallenmeler Allah.
Tövbe tövbe. Ben de bir şey getirdin sandım ya.
Ya iyi tamam anladık yaşamışsın da insan gelirken de Bursa'dan ne bileyim böyle bir kestane şekeri falan bir şey getirir be ya. Cimri.
Ya Tosun bir, bir çay kap gel be koçum be. Özledim lan bayat çaylarını. Ya çocuklar merhaba ha. Oo, yeni devre gelmiş ha. Torun ne haber? Aslında sen torunluktan çıkmış tohuma <laughs> kaçmışsın. Asker amca. Asker amca lan. Ne? Dede değil mi aslında? Dede. Asker dede. Bak eziklik falan yapan olursa haberim olsun ha.
Vedat.
Dur be kardeşim ya. İki dakika dur. Muhabbet ediyoruz işte. Dede, memleket nere?
Ordu Mesudiye.
Oo, sıkıymış be. <laughs> Al sana bir taka da. Ulan bir tanesiyle zor uğraşıyoruz ha. Taka! Çoluk çocuk var mıdır? Ha? Sende torun bile vardır ha. Bir şey merak ediyorum. Nasıl kaçtın lan bunca sene?
Hapisteydim.
Ha.
Geçmiş olsun.
Al.
Ne çayı lan ne çayı, şimdi çayın sırası mı? Utanmaz terbiyesiz. Ulan karşımdan utanmaz terbiyesiz. Abimin bir isteği varsa ona sor. Neyse abi sen kusura bakma bu denyoya da. Hayırdır abi sen niye girdin hapse?
Cinayet.
Ha. Ben de önemli bir şey sandım ya. İşte abi ölenle olanın önüne geçilmezmiş, olur böyle şeyler hayatta işte. Neyse. Sen otur ben ben mi gidip komutana gözükeyim abi? Şşt, Tosun! Abimin bardağını boş bırakmıyorsun ha. İlgileniyorsunuz çocuklar. Bana yazıyorsun tamam. Abi! Ben birazdan geliyorum abi.